Daktilo Kıza, Caz için Nihavend. Konuşmak istiyor trompet. Artık tuşlara dokunmayın. Hepimiz öleceğiz nasıl olsa. Nasıl olsa bütün anneler ölecek. Halalar, teyzeler de. Konuşmak istiyor trompet. Halalar, teyzeler için. Onları kim gömecek? Tuba ağacına, Tuba ağacının yapraklarına. Konuşmak istiyor trompet. Herkese haber verin. Ölünce tuşlara gömülmek isterim. Penceremin önünden Yusuf peygamber geçerken ölmek isterim bir de. Kimse el süremez sana. Konuşmak istiyor trompet. Başucunda kontrbas, klarnet, melekler bekliyor seni ve keskin bir flüt. Korkma ey hemşire, sen yazmana devam et. Yüreğin incecik kanadıyla, simsiyah tüyüyle yankısız geçen ömrün. Tuşları döv, kalpleri yak, parmak uçlarında yürü geç ölümlü günleri ve günlük turnikeleri, yüzleri, yüzleri ve maskeleri. Silik kopyaları bırak yaşayanlara. Sen sessiz ölümlerle zırhlanan gerçeği yaz ve hazin güz yağmuru görünümünde yağan ebediyeti. Cahit Koytak.
Eyvallah.